Kardeş neredesin? Gözüm yollarda kaldı ya.
Ömrümde ilk defa biri beni bekliyor. Şaşırdım. Beni unuttun diye düşünüyordum.
Öyle melemen yapan adam unutulur mu Abdülhey?
Domates biber hazırlayayım mı?
Otur. Seninle konuşacaklarım var. Abdülhey, çöp toplamakla mı biter, temizlemekle mi?
Ben topluyorum, sen temizliyorsun. Bittiği yok.
O zaman birlik olup deneyelim. Sen mi bana katılırsın, ben mi sana?
Sen nasıl istiyorsan öyle olsun.
Ben diyorum ki, madem hayatında kimin kimsen yok, bir beklentin, bir derdin yok, gel birbirimize yoldaş olalım. Derdimiz ortak olsun. Beklentimiz aynı olsun. Yolumuz bir olsun.
Ben oralarda yapabilir miyim?
Bu çöplükte yaşayan, o bataklıkta hiçbir şey olmazsa Nilüfer olur. Ben sana yardımcı olacağım. Her şeyi göstereceğim.
Sen nasıl münasip görüyorsan abi.
Ben senin gözlerinin içinde bir şey gördüm. Gördüğüm ne kadar doğru çıkacak, ne kadar çıkmayacak, bunu zaman gösterecek.
Nedir gördüğün?
Umut Abdülhey. Umut.
Diyelim ki bir şekilde Polat'ı ikna ettin. Çakır paraları geri alsın diye.
İkna edeceğim tabii.
Elif, 6 ay çalışmayı unut. Hadi onu bir şekilde aştık. Ya sence bundan böyle bize normal iş gelir mi?
Gelir, niye gelmesin?
Ha gelir. Kimden gelir biliyor musun? Mafyadan. Ya normal insanlar Çakır'ın avukatına iş getirmeye cesaret edebilirler mi?
Gazetelere ilan veririz. Çakır'la aramızdaki avukat müvekkil ilişkimiz bitti diye.
Hah, o zaman mesele kökten hallolur. Çakır gelir, paraları alır. Bizi bir yerlere gömer. Sen de kurtulursun, ben de kurtulurum.
Bence abartıyorsun ya.
Ya nasıl biliyorsan öyle yap.
Efendim anne.
Elif, acil eve gel.
Anne ne oldu?
Ne oldusu mu var canım? Hemen eve gel.
Ne olmuş?
Allah'ım inşallah bir şey yoktur.
Geleyim mi?
Yok yok, ben sana haber veririm.
Beğendiğiniz bir model oldu mu?
Bunların hepsi züppe tosunum. Sen efendi tıraşı yap.
Dayı ustanın işine karışma. Siz kafa yapısına uygun bir kesim yapın. Abdülhey'in sakallarını, bıyığını komple alın. Erhan'ın bıyığına bir bakalım.
Polat abi burası kalsın mı?
Püsküllü. Bir tutam püskül de arkanda bıraksın.
Dayı, sen eski zaman adamısın, karışma. Bildiğin bir 3 numara bir alabulur.
Ya ne vardı götürseydim ben bunları. Üsküdar'da caminin altındaki Berber Mahmut'un yerine. Pırıl pırıl yapardı bu kıl yumaklarını.
Dayı, sana da mı bir tıraş yapsalar şuradan modern bir şey?
Olur. Her boyayı boyandık bir fıstığın yeşili kaldı yeğenim.
Bir şey yok Nazife anne bunun. 2 dakika bekle halledelim.
Sen hallet evladım, acelesi yok. Ayfer kızım yanında dursun. Hem laflarsınız hem tamirini yaparsın. Hı?
Olur Nazife teyze. Ben beklerim.
Hı?
Ne zamandır yapıyorsunuz bu işi?
Kendimi bildim bileli. Sen çalışıyor musun?
Yok, ev kızıyım.
Ev kızı ne demek onu da hiç anlamıyorum. Yani işin gücün yok mu? Uğraşın yok mu? Evde boş boş oturuyor musun?
Ailem çalışmamı istemiyor.
Ailem boş oturmanı mı istiyor?
Boş oturmuyorum işte, müzik dinliyorum, kitap okuyorum.
Ne okuyorsun?
Roman seviyorum.
Adı yok mu o romanların?
Romanların ismi aklımda değil.
Adını hatırlıyor musun?
Yok dedim ya.
Kendi adını. Adını soruyorum.
Aa, ne kaba duygusuz adamsın sen.
Bak güzel kardeşim. Ben kaba adamım. İnsanı çat diye kırarım. Müzik setinin bir şeyi yok. Başka?
Hanım, Hikmet'e kız beğendirmek kolay mı?
Ayfer pırlanta, helal süt emmiş, temiz aile kızı. Yan yana da baktım, güzel duruyorlar.
Ya hanım, bu kaçıncı yakıştırdığın? Bazı adamların kaderi yalnızlıktır. Niye hem kendini hem el alemin kızını üzüyorsun?
E ne olacak bu oğlanın sonu peki?
Benim gibi bir piyango da ona vuracak. Bir nazife de onu bulacak. <laughs>
Hiç mi torun sevmek istemezsin Ömer Efendi?
Sevgiyle büyümeyecek torun istemem ben.
Nazife teyze ben gidiyorum.
Aa ne oldu kızım? Dur kızım dur.
Biri göstermekten öbürü ağlatmaktan uslanmadı. Heh. Gel bakalım deli fişek. Bu sefer neyini beğenmedin?
Neyini beğeneceğim Ömer Baba? Tamam Nazife anam Allah razı olsun. İyi aile kızlarını getiriyor. Ama bunların da hepsi evde boş boş oturup koca bekliyor.
Ne var evladım? Evde beklemesinde sokakta mı arasın?
Yok Ömer Baba, bana göre değil. Boş adama mekan fark etmez. Ev, sokak, kadın, erkek ne önemi var? Boş işte. Tın.
Boşu görmek kolaydır. Boşu doldurmak zordur.
Ha, işimiz gücümüz yok. Bu yaştan sonra ibrik olup kova kova doldurmak için gezecek miyiz Ömer Baba? Allah Allah.
Bize de ibrik dedi gitti kerata.
Saatler olsun.
Saatler olsun.
Elinize sağlık çocuklar.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Yüzüme dokunmayalı uzun zaman olmuştu.
Erhan biliyor. Seni ortamlara sokar, başkaları da yüzüne dokunur.
Dayım bırakmıyor Polat abi.
Dizimin dibinden ayrılmak yok. Dur bakayım.
Sen karışma ya.
İyi hadi. Hadi bakayım.
Biz hazırız efendim. Sonsuz çeşidimiz var. Hangi renkleri tercih edersiniz?
Koyu renkler olsun.
Yakışan neyse o. Size bırakıyoruz.
Kırmızı gömlek istiyorum. Beni çok açıyor.
Açtırma bayramlık ağzımı. Bir kırmızı bulursan anana yolla.
Bunlar çok pahalıdır abi.
Sıkma canını. Dayı halledecek.
Hı hı.
E hadi.
Muhteşem oldu. Sen de neredeyse muhteşem oldun.
Hadi bakalım. Sağlıkla yırtın.
İkişer tane daha aynı bedenden. Dayı sana da bir şey alsaydık.
Aha ben de güllü oldum dayı.
Ulan şimdi seni... Mundar oldu iskarpin. Tosunum. Bir çift oradan bana ver. Sivri burun olsun. Yüksek topuk olsun.